Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Kuzey Kore yüz seksen savaş uçağıyla Güney Kore'ye gözdağı verdi. Güney Kore Genelkurmay Başkanlığı, sınır bölgesi yakınında Kuzey Kore'ye ait yüz seksen savaş uçağının tespit edilmesinin ardından yanıt olarak seksen Güney Kore jetinin havalandığını açıkladı. Kuzey Kore'nin yüz seksen askeri uçağının birçok farklı yerde harekete geçmesi üzerine, Güney Kore'nin seksen savaş jeti ve uçağı acil havalandı. Yonhap'ın Güney Kore Genelkurmay Başkanlığı'na dayandırdığı haberine göre, yerel saatte on bir sıfır sıfır, on beş sıfır sıfır'da Kuzey Kore'nin yüz seksen savaş uçağının kendi sınırları ile batı ve doğu sahillerinde havalandığı tespit edildi. Bunun üzerine Güney Kore'nin seksen savaş jeti ve uçağı acil havalandı. Kuzey Kore, dün altı füze denemesi yapmıştı. Bu denemelerinin, hafta boyu süren ve F otuz beş jetleri dahil yaklaşık iki yüz kırk uçağın yer aldığı Amerika Birleşik Devletleri ve Güney Kore'nin ortak hava tatbikatına karşı yapıldığı belirtiliyor. Amerika Birleşik Devletleri ve Güney Kore'den nükleer silah uyarısı. Güney Kore Savunma Bakanı Lee Wong-suk, Amerika Birleşik Devletleri'li mevkidaşı Lloyd Austin ile Kuzey Kore'nin taktiksel dahil herhangi bir nükleer silah kullanmasına, Kim Jong-un rejiminin sonunu getirecek bir karşılık verecekleri konusunda mutabık kaldıklarını söyledi. Lee, Kuzey Kore'nin nükleer füze konusundaki ilerlemesini sadece Kore Yarımadası ve Kuzeydoğu Asya için değil, aynı zamanda uluslararası barış ve istikrar için de büyük bir tehdit olarak değerlendirdiklerini söyledi. Koreli bakan, bu tür tehditlere karşı caydırıcılık için Amerika Birleşik Devletleri ile askeri kabiliyet ve konuşlanmalarını daha da güçlendirme kararı aldıklarını dile getirdi.